Selamlar çikolatalı kurabiyelerim. Baş kanalım bir diğer baş videosuna hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sonunda yeni video ile karşınızdayım. Şöyle ki bugün yeni bir sezon geldi. Royal Pass geldi ve biz de daha hiç bakmadık bu arada. Birazdan sizlerle beraber inceleyeceğiz. Royal Pass'imizi açacağız. Fullleyeceğiz. Ardından da bir sandık açılımı yapacağız. Bu video böyle ilerleyecek. Şimdiden ben size söyleyeyim dedim. Hızlıca geçelim o zaman. Saat beş buçuk oldu. Biz daha videoyu çekeceğiz. Göndereceğiz Ege'ye. Ege'cim editleyecek, kanala gelecek. Bugünün hızlı ilerlemesi gerekiyor. Siz de artık Instagram'dan bana sövmeyin artık. Video nerede, video at, aboneyiz falan. Bu sizin için. O yüzden abone ol. Abone ol.
Ya.
Videoyu beğen. Yorum da at. Hazır mıyız arkadaşlar?
Hadi bakalım.
Hazırız.
O zaman let's go. Geldi.
Geldi. Olta geldi.
Hiç sevmediğiniz YouTuber Nisa Ölmez bugün Royal Pass'i fırlıyor.
Clap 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 clap.
Bravo.
Lan.
Siz sevmeyin diye ben varım. on ikinci sezon. Vay be. Nelerim geçti bu oyunda be. Bir girince duygulandım.
Yaşlandık mı?
<laughs> Hatırlatma. Yüce Elf seti. Aa, bu arada bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel duruyor kız.
Harbi güzel duruyor bu arada.
Ben beğendim.
Bayağı iyi.
Yeah.
Güzel tava, e, Win doksan dört, Muhsin, Oak vesaire de var. Şimdi gidiyoruz buradan. Rütbe al diyoruz. Buradan e, dur rütbe al demiyoruz. Pas nasıl yükseltiyordu? Hem. Şuradan şöyle ucuzlanmış. Aynen.
Oo, altmış, altmış U C.
Keşke öyle olsa. Açtık.
Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun.
Let's go lan.
Vatanı millet olsun. Bu arada video çekmedim.
Evet, sizin için.
Evet unutmuşum. Direkt şöyle al demeyeceğim. Dur kız bir saniye bir saniye. Neyse şunu bir kabul edeyim. Bunları alayım ya. Al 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 al. Kaptan Mutlu seti. Tam benlik. <laughs> Kızıl Alev. Keşke bu X X Smile olsaydı.
Harbiden bu arada.
Var ya, kafamdan çıkarmazdım ben bunu.
Lütfen.
Şimdi direkt şuradan rütbe alıyoruz. Onun ilerleyelim. Onun.
Hadi bakalım.
Alright.
yirmi üç.
Bakalım.
yirmi üç arkadaşlar.
Devam.
Uzay işi sistemi. Ee, onun da bir şey çıkmadı. Yok, macera istemiyorum.
Bu kadar mıydı?
Bu kadar macera yeter. Vallahi hayatım olmuş macera macera. Ya ben dayanamıyorum. Onun yapamayacağım. Direkt şöyle fullleyelim ya.
Haydi bakalım.
Gol be.
Bir anda ellisin.
Tak diye. Korku diğer kaplaması. Bu tam benlik. Mutlu zamanlar. Bu tam sizlik.
<chuckles> Tam sizin.
<chuckles>
Elbet bir gün.
Yüce Elf seti.
Yani.
Biz de olacağız mı lan mutlu?
Oğlum çok iyi duruyor lan. İnşallah de.
Eee.
Nasipte varsa.
Yapma.
<laughs> Ağlamayalım tamam.
Deme onu.
Videodayız. Dur dur ağlamayacağız.
Hey hey hey. Ev seti iyi bu arada.
Onu direkt deneyeceğim. Ya, macera istemiyorum. Ben macera istemiyorum. Şimdi gidiyoruz. Elf setimiz bu.
Bayağı iyi.
Kafası nerede?
Hmm.
Hadi.
Kafa. Bunun kafası yok mu? Ha bu.
Lan.
Kafa bu. Nasıl? Oo.
Kanka.
Bir şey söyleyeyim mi? Bizim birazdan yapacağımız kutuya çok benziyor.
Perfecto. Aynen.
Doğru bu arada.
Ama onu da çıkartalım. Bak geçenki videoyu izleyenler çok iyi bilir şansımın nasıl olduğunu.
<chuckles>
İnanılmaz bir şans vardı. Umarım aynısı burada da devam. Aynısı devam etsin can.
İnşallah.
Şa- şans mı?
İnşallah.
P U B G sana çalışmış lan.
Oğlum o bir şey söyleyeceğim.
Haklı.
Ee, bu kombine bu çanta yakışmamış. I-ı.
Harbi daha iyi çanta. Şu kanatlıyı taksan mesela cuk oturur bence.
Bence bu.
Yak.
Tatlış lan. Tatlış lan.
Evet.
Ta tatlış ama yak.
Ya bu arada şöyle bir şey var kanka.
Altta unicorn'u var.
Ne kadar sandık açarsam açayım, ne kadar U C basarsam basayım benim asla üstümden çıkarmayacağım belirli şeyler var canım. İşgalci yani. Boru değil. Ben bunu ameliyatla üstümden alacaklar. Az kaldı. Doktorlar kendi haline bırakın diyor benim için. Çıkarmıyorum. Ben bunu çıkardığım an anlayın ki o ben değilimdir.
Bir şeyler değişti.
Yok abi o ben değilimdir. Yine ben <laughs> çıkarmam onu.
Çalınmıştır. <chuckles>
Hesap G G'dir. O zaman e, şimdi Royal Pass gerçekten bu sezon çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Şimdi serisinden kutu açılımına geçelim diyorum. Bu abimizi alacağız.
Neler burada?
Uy, bu çok iyi lan.
Bayağı iyi ya.
Bu diğerinden daha iyi.
Çok güzel duruyor bu
Royal Pass'ten daha iyi.
Evet çok çok daha iyi.
arada. Çok iyi.
Şimdi bunun için kalan U C'miz on sekiz bin yedi yüz elli beş. Bunu acaba bu kadara çıkartabilir miyiz bilmiyorum. Ama denemiş olalım. Hazırından onlu basıyorum. Bas.
Üçte çıkarttım bence. Üçte.
Bu arada süreliler de var.
Bence de.
Dur kamerayı biraz yukarı alayım. Şöyle yapayım. Siz de görün. Yani çıkan şeyler bunlar. Animasyonu geç yapayım yoksa heyecanlı mı olsun böyle yavaş yavaş?
Animasyonlu daha iyi bu arada.
Aynen öyle. <chuckles>
Babylon.
Şimdi geliyor bence.
Hep süreli veriyor ya.
Evet bir de
Naz yapıyor.
Nasıl yapıyor ya?
Bak burada alınan ödüllerde bir tane premium sandıkımız geldi. Bas. Bunu Nöh için açıyorum.
galiba animasyonu geçti daha çok şey veriyor ya. Ya da mental olarak.
Öyle mi dersin?
Bilmiyorum. Şu an böyle izliyoruz ya sanki hiçbir şey vermiyormuş gibi geliyor. Zaten vermiyordu.
Vermiyor bence de. Metin'in dediğini yapalım ya. Animasyonu geç.
Olur. Olur.
Tık. Ah lan.
Metin.
Ah be Metin'im.
<laughs> Bunu Rambo için açıyorum.
<chuckles>
Aç.
O zaman hiçbir şey çıkmaz.
Ne geldi? Sü- Hepsi süreli ya.
Allah'ın dayı.
Bir tane klasik veriyor işte şu. Bunu da bunu minnak için açıyorum.
Bak şimdi geliyor.
O zaman geldi.
Nektise geldi.
Oo,
Oy.
O!
Mücevher aldık reisim.
<gasps> O!
çok iyi be.
<laughs> Bunu anne, anne bunu senin için açıyorum.
Minnak ya.
Şu an anneannemin yanında on gün boyunca benimle değil. Büyük ihtimal bu videomu izliyorsun. Anne eve geri dön. <laughs> Ne olur. Çok özledik seni.
Sensiz yapamıyor.
Anne, neredesin sen?
Açız aç. Yemek yok evde. Oğlum o değil de laf arası buradan hiçbir şey çıkmıyor. <laughs>
Bir tane daha animasyonu geçti gidelim mi?
Bunu da senin için yapacağım lan Meto.
Hadi bakalım. Geldi ya. Benim için yaptıysan geldi.
Şunları alayım. Altın kafası süslemesi. Bunu ka bunu normal kafa
Güzelmiş lan bu.
Güzel duruyor.
zannettim ama değilmiş.
Ben de ilk başta kask sandım. Süslemeymiş.
Bu Metin senin için ya.
Hadi bakalım.
Seni sevmiyorum Metin, seni sevmiyorum.
Ondan.
Meto çık git.
Musti bu sana kanka.
Hadi bakalım.
Yapma.
Onun
Oo, işte
Oy!
Miğfer geldi.
bu.
Kafa geldi. Rambo bu da senin için kardeşim.
Tabii, tabii lan.
Hadi bakalım.
Mücevher aldık kanki.
İyi, iyi.
Bu mücevherler ne işe yarıyor burada hiç bilmiyorum.
O da iyi.
Galiba mücevherle şey yapıyorsun.
Sonra bakılır ona.
Kıyafeti alıyorsun galiba. Bir şey oluyordu.
Ha.
A, bak sağ üstte yazıyor ya iki mücevher var diye.
Evet evet.
Sağ alt üstte.
Şunları alayım.
üç oldu.
Nerede kız?
üç oldu.
Bak şu sağda aynen.
Bak. Ah.
Ha, o biz alırız ki bunu.
A, ciddili mi?
Evet evet.
Evet.
Alırız lan. O da on iki bin önce de aldık abi, böyle şanslı.
E, o zaman bu bizde.
Bak ben çok şanslı bir insanım. Bunu Rambo için açtım yine. Rambo ayıp değil mi ya?
Lan bari lan.
Rambo kardeşim.
Kanka sen benim için devam etsene.
Aga be.
Gerçi ben de konuşamıyorum ki.
Aynen ha. <laughs> Musti de işe yaradı.
Sen benim için devam et. <chuckles>
Bence de.
Musti de. Yes be.
Musti ya.
Oo.
Geldi. Evet. Evet.
Kanka ben bir daha sana oynamaya devam edeyim. Bu da Musti'de.
Devam kanka.
Musti.
Musti patladı.
Ah be.
Ama kanka şimdi
Buraya
Yazıklar olsun.
nazar boncuğu.
kadarmış.
Şş, nazar boncuğu.
Bunu anneannem için açıyorum. Anneanne. Seni çok seviyorum kız. Zilli. Özledim seni. Annem eve göndersene.
Bu hayır galiba. Bu cevap geldi. Hayır cevabı geldi.
Of ya.
Göndermiyorum.
Hayır bu benim kızım. Bunu kendim için açıyorum. Yeter be. Allah razı olsun.
Uy. Bunu
Bir daha
Helal.
izleyiciler için
bunu şu an abone olanlar için açıyorum. Tam şu an ama. Oğlum ayıp değil mi lan?
Hala abone olmamışlar, ondan öyle oldu.
Aynen bak az önce abone olamayıp olduğunu zannedenler için bir daha açıyorum. Sizin için. Oğlum niye olmuyorsunuz abone?
Tıklayın lan
like
Naz
artık.
atmışlardır.
yapıyor.
Şimdi like attılar. Şimdi abone oldular. Şimdi bir daha.
Tamam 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 şimdi oğlum desenize uyuşuk olduğunuzu.
Tabii. Tabii.
Tamam yine açacağım ben sizin için hadi.
Fake attılar bence şu an.
Bence de bizi deniyor. <laughs> Bak şu an abone ol.
Naz yapıyorlar.
Bak şu an tam abone olduğun an. Üçten geriye söylüyorum. Hazır mısın? üç, iki, bir. Helal lan size. Bak
Tabii lan.
İşte, işte.
seviyorum lan sizi. Yerim lan sizi prensesler. Bir tane daha mücevher.
Aa, altı oldu.
Bunu da aldık. Ee, altı olduk ki oğlum. Beş, beş, beş. Bunu alıyoruz. Ama kanka mücevhere basalım. M yirmi dördü alalım.
Bence de bu arada M yirmi dört çok iyi.
M yirmi dört yakışıklı duruyor. Daha U C'miz de var, basalım ya. Bastım gitti. Abone olanlar şu an beğeni butonuna basıyor. Görüyorum. Görüyorum. Beğenin.
Naz yapıyor ya.
Nasıl yapıyor ya?
Bak şu an aşağı doğru kaydırıyorsun ve yorumlara tıklıyorsun. Tam oraya Nisa Ölmez adamdır yazdığın an ben buna basıyorum. Yazdın mı? Yazdın. Ben bastım.
Şu an gönderdi.
Şu an paylaş dedi. Biraz geç yazmış. Uyuşuk yazıyor. Allah'ım.
Delay var. Delay'li.
Çok fazla delay. Tamam hadi. Adamsınız
Tabii.
Uy.
siz be. Asıl adam sizsiniz ha. Şöyle seri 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 basıyorum artık. Minnak için basıyorum. Allah'ın cezası, yerim seni. Annem için basıyorum. Anne ben bunu
A!
Oy. <chuckles>
istiyordum.
A!
Ay
Geldi lan.
Aga be.
anne. Anne eve dönsene ya. Bak senin için açtım, ben bunu istiyordum. Sen şu an bu videoyu izlerken ben ağlıyorum.
<chuckles> Allah Allah, arıyor değil mi? Kızım iyi misin?
<laughs> Beni arayacak bu videodan sonra. Bunu babam için açayım ya. Baba senin için. Sen de beni herkese izletiyorsun benim kız YouTuber diye. Evet. Fakirmişiz lan biz. Bizim paramız yokmuş lan. Ama alıyoruz ki.
Aldık mı? Almış. Evet evet.
Evet.
Al ya al. Biz fakir değilmişiz. Rol yapıyormuşuz. Varmış lan bizim her şeyimiz. Şimdi hiç kalmadı. Aa dur tekli açayım, belki böyle çıkar kız.
Böyle çıkarsa zaten.
Ya boşver. Başka ne var böyle günün ilki atayım şöyle.
Zaten.
Onu
Yok burada çocuk izliyor ya.
Onu satayım.
Anneni yiyeyim aklım
<laughs>
Lan.
çıktı.
O nasıl bir
Korktum lan.
Korktum lan.
açıştır yiğidim?
Korktum. Bu ne ya? Ben bunu geçenki videoda tek atmıştım. Hadi bir daha deneyeyim. Video bir daha tek atıyormuşum. Düşünsenize öyle bir şey olduğunu.
Geliyor mu yine? Geliyor mu yine?
Oo.
Gel
Ah lan.
Yeah.
gelmedi. Aga be.
Olmadı be.
Günün ilklerini değerlendirelim ya. Ay kafası çok güzel.
Hadi.
<gasps> Şuna bak. Kafaya bak.
Aha saçlara bak.
Oha.
Oha.
<chuckles>
Lan ben buna bir
Çok iyi lan.
Gelir gelir bir daha.
basayım ya. Ben buna bir basayım. Animasyon geç. Ne olur verin, ne olur. O kafayı bana verin lütfen.
Ha burada evi arabayı sattık gittik.
Ha, oğlum arsayı satmayalım. <laughs>
Şş, yapma lan.
Ne olur ver. Ya hep onu veriyor.
Hadi be PUBG.
Bozuk bu çark ya.
Ver lan.
Hep onu veriyor dedin ya, bu sefer bunu ver.
<chuckles>
Burada o ha çok hiç. Yalnız açtık. Hiç yüzüne bile bakmadık kıyafet. Dur ona da bir döneceğiz.
Harbi ha. <chuckles> Bir giyseydik bari biz.
Bir giyelim onu.
İnceleyelim yani.
Nerede? Bak şimdi. Kıyafet. Oy.
Oy.
Oy. Aa dur benim.
Bu arada ciddili çok iyi.
Dur benim kafam var.
Tabi lan.
Çok iyi, çok iyi.
Tabi.
Çok iyi.
Baya baya iyi.
Bunu beğendim. Bunu giyerim biliyor musunuz? Abartsız giyerim. Hem de bakın şeyle nasıl uydu. Benim Urus'la.
Harbiden.
Yakıştı. Bir tane premiumumuz var. Bir tane şunu açalım. Ver abim oradan bir şey, Allah'ın cezası. Bak buradan Dilek tut. Ay çok severim kız, bu ne?
Bu ne?
Bilmiyorum ki, dilek tutmam gerekiyormuş.
Tut bakayım.
Aa, dilek şöyle tutuluyor. Bak üstleri nasıl nasıl tuttum ben dileği? Ya Allah'ım, ben dilek tutayım.
Ya Allah'ım ben dilek tutayım.
Yetersiz enerji.
Ee,
Yeter artık, yüzümüze vuruyor kanka bu.
tekliden geldi ya.
Hadi ben bakmıyorum. <laughs>
Ha, aynen aynen. Aynen.
Kanka bu ne ya?
Geldi.
Baba bittik biz.
Hadi günün ilki buradakilerden de bas. Bugün tamam ya, sandıklarda çok şeyimiz yokmuş ama elimizden gelenin en iyisini yine yaptık, aldık yani. yirmi iki bin U C Royal Pass'i de fullledik, bunu da aldık. Neyim ben böyle?
Tertemiz kapattık ya sezonu.
Ben neyim böyle? Müthiş bir insanım ben. Ben müthiş bir insanım.
Efsanesin.
Sen nesin ya?
Ay övmeyin.
Oha! Vallahi çok iyiyiz ya.
Baba her şey yapıldı.
Sen var ya bitirmişsin adeta P U B G'nin queen'i yani.
Geriye bir şey mi kaldı? Bence yok.
P U B G'nin kraliçesi ya.
Bana hep öyle diyorlar.
Gerçek prenses ya.
<laughs> Ya tribe
P U B G prensesi
Of erkek ya.
girdim sen.
ya.
Of erkek ya.
Evet.
Bugün sizin sınavınız var. En güzel dileklerim sizinle. İnşallah sınavdan gerçekten güzel sonuçlar alırsınız da hayatınız istediğiniz konumda yerlerde bulmaya devam edersiniz. Ee, size çok çok başarılar diliyoruz. Bu arada e, kanala abone olmayı, videoyu <laughs> beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Artık düzenli videolar.
Sınavınız nasıl geçti? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Aa evet, bu arada sınavınız nasıl geçti? Dün de karneleri aldınız, ne aldınız? Hiç haberim yok. Bana Instagram'dan da yazın. Karnelerinizi görmek istiyorum. Çok öpüyorum siz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.
Bye.